Ne o? Ne hazırlığı bu abla? Yolculuk mu var? Yoksa İstanbul'a gitmeye karar mı verdin? Bak abla, ben senin işine karışmak istemem. Sen benim büyüğümsün. Eğer gitmek istemiyorsan gitme. Gitme İstanbul'a. Gitme istemiyorsan gitmek. Benim, benim zorumla gitmene lüzum yok yani.
Senin zorunla giden kim? Emir büyük yerden.
Ya, emir büyük yerden. Eğer mirası almazsak, ahirette on parmağı yakamızda olurmuş. Sonra anamızın ruhu...
Sus kız, sen karışma!
Efendim, varislerden Mehmet Demir Bey.
Ee,
Bu da Memduh Bey.
Memnun oldum.
Bandınız da. Yalnız her şey tamam değil galiba, varislerden biri noksan.
Evet efendim. Gülsüm bacılar henüz gelmedi. Kendisine yazdık tabii ama pek uzak bir köyde yaşıyor. Mektubun eline geçmesi, toparlanıp İstanbul'a gelmesi biraz zaman alır sanırım.
Bu vaziyette işi bitiremeyiz. Parayı verebilmek için varislerin dördünün de burada bulunması elzem.
Haklısınız efendim.
Hissedar olduğumuz anlaşıldığına göre bizim hisselerimizi verseniz.
Ya, çok iyi olurdu.
Evet, o Gülsüm Hanım da geldiği zaman hissesini alırdı.
Olmaz efendiler, vasiyetname gayet sarih. Para hissedarların dördünün de bulunduğu zaman dağıtılacak. Size bir hafta daha müsaade. Bu müddet zarfında Gülsüm bacılar denen kadını bulamazsanız, ben işi yarıda bırakıp Mısır'a dönmek zorunda kalırım. Karışmam ha!
Tabii efendim, arar buluruz.
Ha, oku bakalım ne yazdın?
Mirasın sahibi olan Gülsüm bacılar sekiz sene evvel köyümüzde vefat etmiş olduğundan İstanbul'a gelemeyecektir. Fakat halen köyümüzde yaşayan Gülsüm bacıların dört kızı Hasbiye, Sümbül, Dürdane, Döndü ve Döndü'nün kocası Dursun, analarından kalan mirası almak üzere İstanbul'a geliyorlar.
Evet, evet, evet. Eline sağlık öğretmen bey, bunu hemen postalayalım.
Beş milyon için tehlikeyi göze almaya değer.
Beş milyon mu?
Hı hı. İki buçuk milyon da senin hissene düşecek.
Yani sahte Gülsüm bacılar ben mi olacağım?
İki buçuk milyona hayır demeyecek kadar parayı sevdiğine ve bu rolü becerecek kadar da zeki olduğuna göre başka kimi düşünebilirim?
Peki, avukat Zeki buna razı olur mu?
Razı edeceğiz. Her insanın zayıf bir tarafı vardır. Avukat Zeki'ninki de güzel kadınlar. Arkadaşlarının yardımı ile onu kolay dize getiririz. Dostumuz Zeki Bey'in şerefine.
Canım dans etmek istiyor.
Şimdi olmaz.
Benimle dans eder misiniz?
Eder tabii. Böyle güzel bir kızın teklifi geri çevrilir mi?
Şu gözlüğü takmanız şart mı?
Eğer çıkarırsam uzağı göremem ki.
Uzakta görülecek bir şey yok zaten.
Haklısınız. İnsan yanında sizin gibi bir güzel varsa uzağa bakmak ihtiyacını hissetmez.
Güzel. Zekice bir cevap. Zeki erkeklere bayılırım. Biliyor musunuz? Böyle daha yakışıklı oldunuz.
Garson, hesap.
Baş üstüne. Yüz kayma, iki yüz, üç yüz, dört yüz.
Eyvallah Dursun amca.
Uğurlar olsun. Beş yüz, beş yüz, altı yüz.
Eniştem eşeği niye satıyor abla?
Kız hangi parayla İstanbul'a gideceğiz?
Bizim eşek kaç para eder ki? İstanbul'a kadar götürür mü bizi?
Asıl para eden koca öküz. İstanbul'a onun parasıyla gideceğiz.
Aa, ama koca öküzü de mi satıyor?
Hmm.
Demek döndünün koca öküzü de yolcu.
Sabahtan beri yanında. Öküzün yanından ayrılmadı. Helallaşıyor zar.
Hele İstanbul'a bir varalım, paraları alalım, dönüp sağ salim geleyim, seni bulurum be. Sana mavi boncuklar takacağım, kara gözlüm benim, koca öküzüm.
Döndünün koca öküz demek bize kısmetmiş. Al bakalım bin beş yüz kaymayı.
Kim demiş? İki bin kayme.
Ee, Dursun'la bin beş yüze kavilleştik, öyle değil mi Dursun?
Öylesine öyle de.
Ben kimin malını kime satıyorum lan? İki bin kayme.
Etme döndü bacı, hadi bin yedi yüz elli olsun.
Olmaz, olmaz, iki bin kaymeden bir dirhem aşağı inmem o kadar. İşine gelirse, böyle büyük öküz zor bulursun sen.
Haklısın, iyi öküzdür ama...
İyi öküz mü diyorsun ha? Buna sarı öküz derler be! <laughs> İki bin kaymeden aşağı inmem o kadar.
Pekala, pekala. Kazıkladınız beni ama neyse.
Ay benim koca öküzüm benim!
Ağlama be döndü. Koca öküzü verdikse ben varım. Bundan sonra onun yerini ben tutacağım.
Sahi mi diyorsun lan Dursun? Ulan iyi kocasın be! Benim bundan sonra sana koca öküz diyeceğim!
De anasını satayım.
Diyeceğim lan! Bana bak, bu iş parayla bitmez! İyi bakacaksın ona, anladın mı? O kadar!
Hmm.